Merhaba arkadaşlar, Premiere Pro Temel Seviye Eğitim Serisi'nin 4. videosunda bugün proje paneline bakacağız. Evet arkadaşlar, Premiere Pro'da bugün proje paneline bakacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim, masa üstüne geçelim ve oradan hemen devam edelim istiyorum. Bakın burada bir önceki derste söylemiştim. 4 ana bölgeden oluşuyor, bölümden oluşuyordu Premiere Pro. Neydi onlar? Source, Program, proje paneli ve timeline paneliydi. Biz bugün odaklanacağımız konu buradaki proje paneli olacak. Ben bir proje oluşturdum ve burada proje paneli adı verdim. Dolayısıyla burada projenin adı proje paneli olarak gelmiş bulundu. Ben şimdi sadece proje panelinde çalışacağım için burayı biraz daha büyütmek istiyorum. Ne yapacağım? Bir önceki dersten biliyoruz. Şöyle biraz büyütüyorum burayı. Daha geniş bir şekilde, detaylı bir şekilde görmek istiyorum. Bakın burada sağ tarafta sekmeler var. Media Browser, Libraries, Info, Effect, Marker, History gibi. Bunların pek bir önemi yok. Buradan hatta hamburger menüden Close Panel deyip uçurabiliriz. Onlara hiç odaklanmanıza gerek yok. Biz şimdi ne yapacağız? Bizim assetlerimiz var. Nedir onlar? Fotoğraflar, videolar, müzikler var. Onları bu proje paneline import edeceğiz, ekleyeceğiz. Yani buraya aslında bir siz Premiere Pro'nun deposu gibi düşünebilirsiniz. Biz buraya malları yığacağız. O mallar burada duracak. Gerekli olanı daha sonra işte timeline'ımıza alacağız. Onu da daha sonraki derslerde göstereceğim. Şimdi odaklanmamız gereken yer burası. Import etmenin de birkaç tane yöntemi var. Onları size göstermek istiyorum. Benim masaüstümde fotoğraf, ses ve video adlı dosyalarım var. Onları buraya aktaracağım. Nasıl aktaracağım? Bakın Import Media to Start diyor. Bu bölgeye sola çift tıklarsanız eğer import seçeneklerinden bir tanesi olan kısım geliyor. Buraya atıyorum, fotoğrafı seçtim ve açtım. Buraya hemen bir fotoğraf JPEG geldi bakın. Sol klikle çift tıklayarak yaptım. Aynı zamanda yine aynı bölgeye sağ tıklayıp import derseniz de aynı sonuca ulaşırsınız. Buradan da gelip sesi alayım istiyorum. Bir başka yöntemse en kullanılanı genelde sürükle bırak yöntemidir. Onu da gelip videoyu gelip sürükleyip proje panelimin içine bırakırsam aynı şekilde bakın 3 tane farklı dosyamı da 3 farklı import yöntemiyle Premiere Pro'ya eklemiş oldum. Şimdi biz bunların detaylarına bir bakalım. Burada neler yapabiliyoruz? Şunu ben biraz daha şöyle genişletmek istiyorum. Bakın burada aslında bu dosyalarımızın özelliklerini bize söylüyor. Örneğin fotoğrafın burada boyutunu bize gösteriyor piksel olarak. Burada videonun da aynı şekilde. Aynı zamanda videonun ne kadar uzunlukta, bakın 30 saniye uzunluğundaymış. Ses dosyam var, o da 13 saniye uzunluğundaymış gibi bilgilerin yer aldığı bir bölümde var. Böyle o paneli sağa doğru genişletirseniz eğer. Şimdi ben tekrardan bunu daraltıyorum. Şöyle göreyim istiyorum. Şu timeline'ı da şöyle yapalım. Evet. Şimdi burada biz neler yapabiliriz? Şöyle aşağıda bakın Bu liste görünümüymüş. Şu kısım liste. Bunu ben genelde kullandığım yöntem budur. Yani liste görünümünü seviyorum. Daha genelden, daha yukarıdan bakmayı, hakim olmayı seviyorum proje paneline. Ama siz hani daha böyle detaycısınızdır, daha işte derine inmek istersiniz vesaire, öyle durumlarda da mesela şurada yan tarafta bir dosya ikonu var. Buraya tıkladığınız zaman bunun bazı avantajları da var elbette ki. Onları da söyleyeceğim size. Ne olduğunu görebiliyorsunuz. Bir dosya, hani bilgisayardaki Windows gezgini mantığında olduğu gibi böyle dosyaları görebiliyorsunuz. Örneğin fotoğrafımda ne varmış, seste ne varmış, videoda ne varmış. Aynı zamanda bu size şöyle bir zenginlik de kazandırıyor. Buraya gelip üzerinde tıklarsanız, şuradaki ikonu şöyle oynatırsanız videonun ne olduğunu da görebilirsiniz. Aynı zamanda ses dosyasını da yapabilirsiniz bu şekilde. Tabii seste bir görüntü olmadığı için bir şey olmuyor ama burada mesela örneğin Space'e basarsanız eğer direkt o sesi duyabiliyorsunuz. Ya da videoda bir ses varsa eğer videonun sesini de duyabiliyorsunuz. Ama fotoğrafta böyle bir şey söz konusu olmadığı için orada o play ikonu çıkmıyor. Bilginiz olsun. Hemen yan tarafta ne var diye soracak olursanız burada da freeform view. Yani burada kafana göre takılabildiğim bir alan da var. Ben hiç tavsiye etmiyorum ama hani sevenler de oluyor. Dağınık çalışmanın da bir düzeni var kendi içinde elbette ki. Öyle arkadaşlarımız da vardır. Buna tıkladığımda ne yapabiliyorum? İşte burada mesela hani kafama göre bunu buraya alabiliyorum, bunu buraya alabiliyorum, bunu buraya alabiliyorum. Kendi içinizde bir düzen oluşturabilirsiniz. Şuradan zoom in, zoom out yapıp atıyorum videoları buraya alırsınız, fotoğrafları buraya alırsınız, sesi buraya alırsınız gibi serbest çalışabileceğiniz bir alanda burada elbette ki mevcut. Ben tekrardan şuraya gelip liste görünümünü, kendi alıştığım görünümü seçmek istiyorum. Bunu seçtim. Şimdi ne yapabiliriz burada? Zenginlik olarak bize kazandırdığı şeyler neler? Örneğin bilgisayardaki gibi dosyalama mantığıyla düzenli bir şekilde çalışmamıza olanak sağlıyor. Şurada bakın bir dosya ikonu var. Buna tıkladığım anda bir dosya geliyor ve örneğin fotoğraflar diye bir klasör oluşturayım. Daha sonra örneğin burada bir fotoğraf JPEG var. Bunu alıp buraya atıyorum. Daha fazla fotoğrafım var mesela diyelim. Bunu da gelip import edeyim. Videoyu da atayım. Mesela böyle çok çok bir sürü dosyanız olduğunu düşünün bu proje panelinde. İşler karışık hale gelmeye başladığında böyle düzenli ilerlerseniz eğer temiz bir şekilde yol alabilirsiniz. Örneğin bu fotoğraf 2'yi de gelip fotoğraf klasörünün içine attığımda artık fotoğrafların fotoğraf klasöründe. Aynı şekilde videoya da yapabilirsiniz bunu. Şuraya gelip tekrardan videolar diyeyim.
Videolarımı ikisini şöyle shift'e basıp seçebilirim. Sonra videolar kısmına atıyorum. Artık bakın daha böyle 5, 6, 7 tane layer olacağına klasör klasör gidip çok daha temiz çalışabilirsiniz. Klasör içinde klasör oluşturmanıza da izin veriyor Premiere. Burada atıyorum yani fotoğraflar 2 dediniz. Bir ayrı bir şey oluşturunuz. Onu da içine attınız. Artık fotoğrafların içinde bir fotoğraflar klasörü de oluşturabilirsiniz. Onun içinde de bir düzen sağlayabilirsiniz. Aslında proje panelinin temel mantığı bu. Depolama mantığı ile ilerliyor. İçindeki dosyaları oraya yığıyoruz. Gereken şeyleri timeline'ımıza sürükleyip oradan kullanıyoruz. Yani aslında bu depo diyebiliriz. Bir sonraki derste ne yapacağız diye soracak olabilirsiniz. Orada da bakın şurada proje panelinde bir ikon var. Burada yeni şeyler, layer'lar yaratabiliyorsunuz. Buraya gelip şöyle burada sekans var. Sekans nedir? Buna bakacağız. Aynı zamanda sekans oluştururken yapılan hatalar var. Bunlara değineceğiz. Güzel adım adım bir şekilde ilerleyeceğiz. Sorularınız varsa lütfen aşağıda yorumlar kısmına belirtirseniz de çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere bir sonraki derste. Hoşçakalın. After Effects ileri düzey eğitim <laughs> Ayrıca müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum. <laughs> Kanalıma da abone olun ha. Lütfen. Hoşçakalın.